Hayat öyle bir yere getirirki bu seferde mi mağlubum dersin. Allah için dua edip delicesine galip gelmek isterken yine mi dersin? Evet bak yine mağlupsun. Yol bitti dersin, bitmez talip. Bu yolculuk öyle bir sırdır ki önce yoldaş yok olur, sonra her şey, herkes. Birer birer kayıverir avuçlarından. Kayıplarını izlerken bulursun kendini zifiri bir karanlıkta. Ardı sıra sıralanır boşverler, olmadılar keşkeler. Sonra ağzın dolu neyseyle kalkarsın. Davalı yoktur, davacı yoktur talip. Sanık da sensin, suçlu da. Bir muhabbeti çok gören müebbet verdi ömrüne. Son bir kelam yürekten dile. Sen beni sustu say, vekil olarak Allah'a sığındım. Seninle o konuşacak.